Evet arkadaşlar, şu an Samsun Sürücü Kursu eğitim grubu 4 şubesiyle konvoy halinde geziyoruz. Bugün cumartesi günü sokağa çıkma yasağı kalktı bir hafta sonu. Bayağı Samsun hareketli. Biz de toplantımızı ve ileriki sınavlar ve projelerle ilgili eğitimlerimizi yaptık, iş toplantılarımızı yaptık ve toplantı sonucunda bütün eğitim araçlarımız konvoy halinde şu anda Atakum'dayız. Evet, merhabalar. Sürüş eğitimlerimiz başladı. Dönem dönem grup olarak alıyoruz eğitimlerimizi. Kurumunuzla iletişime geçin pazartesi günü. Yakında başlayacaktır. Elektronik sınavı geçtiyseniz. Evet, şu an konvoyda Duruşehir sürücü kursu var. Samsun sürücü kursu, belediye evleri sürücü kursu, Gazi Osman Paşa sürücü kursu araçları var. 4 şubemiz, İlkadım ve Canik'teki 4 şubemiz şu anda 10'a yakın aracımız konvoyda şu anda. Başarılar diliyorum. THHCDRN. Evet, şöyle güzel bir açı alalım araçlarımızdan. Evet, gördüğünüz gibi araçlarımız burada sıralanmışlar. Evet. Çok güzel, bravo. Arkada da araçlar var. Avcı başımıza bakalım, kim var avcıbaşı? Avcıbaşımız BMW aracımız 116D manuel araç. Şu an konvoyumuzda bay bayan hocalarımız var. Otomatik manuel araçlarımız var. Hepsi şu anda. Tuğba, <laughs> evet Tuğba, merhaba, hoş geldin. Konvoyumuza devam ediyoruz. Evet bak, yanında geçen bizim adaylarımızdan selam verdi, şimdi geçiyor. Adaylarımızı da görüyoruz bayağı trafikteyken.
Şu an Atakum'dayız. Atakum güzergahında devam ediyoruz. Az önce merkezdeydik. Birkaç tur attık. Videolarını YouTube'da izleyebilirsiniz. Samsun Sürücü Kursu. Ayten Göçmen hoş geldin. Konvoyla ilerliyoruz şu an. Bir de şöyle yandan alalım konvoyumuzu. Gördüğünüz gibi araçlarımız solda dizildiler. Evet, güzel, devam. Rümeyza Aziret hoş geldiniz. Şu an güzergahta 4 tane kurumumuz var. Bay bayan hocalar ve otomatik manuel araçlarımız, lüks araçlarımız hepsi var, gidiyoruz böyle. Serçe Arzu. Ehliyetini almış adaylarımıza trafikte güvenli sürüşler dileriz. Sınava girecek adaylarımıza da başarılar. Murat Hoca da konvoyda. Ama yanımda değil. Sinyal vermeden önüme geçen bir Megane 34 Cool 06 İstanbul'da böyle mi sürüyorsun? Müziğimiz bitti. Evet, sinyal vermeden sağa geçen bir 63 plaka. Samsunlular tabii ki hep sinyal verir canım. Bunlar geldiği yerde galiba böyle eğitim almışlar. Lütfen sinyallerimizi verelim trafikte arkadaşlar. Şeritten taşsak bile sinyal verelim. Evet, bir sinyal vermeden önüme kıran bir arkadaş daha. Aa, 55. Şaşırdım. Bizden ehliyet almamıştır büyük ihtimal.
Evet arkadaşlar, karayollarında araç nasıl kullanılır anlatalım yani. <laughs> Konvoyla eğlenelim dedik ama eğitim vereceğiz yine. Karayollarında sol şerit sürekli işgal edilmez. Sadece geçiş için kullanılır. 3 şeritli yolda en güvenli şerit orta şerittir. Çünkü tehlike anında sağa sola kaçma imkanınız vardır. Kamyon, iş makineleri, traktör araçları mecbur dönüşler ve geçişler harici sağ şeritten gitmeleri gerekiyor. Karayollarında çok fazla şerit değiştirmeden aracımızı kullanalım. Yolu yıpratmayalım, çizgilerimizi yıpratmayalım, güvenli sürüşler yapalım. Evet ama eskiye oranla yaya geçitlerinde yayalara yol verme durumunu gözlemlediğimizde ileri çok güzel gelişmeler var. Yayalara yol vermeye başladık. Zamanla inşallah istediğimiz noktalara gelecek trafikte eğitimler. Tabii eğitimlerde özellikle bunu vurguluyoruz. Geçiş hakkı her zaman her durumda yayanındır. Evet, sinyal verdi kardeşim, helal olsun. Evet, güzel. Azami hızımız 70 burada, 70'i geçmeyeceğiz sürücüler. Konvoyumuz gidiyor sağlı sollu maşallah. Evet, transit gördüğünüz gibi bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Yani bak şimdi sol şeride geçti. Yani bunlar trafikte çok güvenli sürüşler değil. Evet, konvoyumuz gördüğünüz gibi maşallah maşallah, arkada da araçlar var. Tıkır tıkır gidiyorlar. Evet, gördüğünüz gibi maşallah. En önde BMW aracımız var. Evet. Yola devam. Şu an Atakent'e geldik. Samsun Atakent. İnanılmaz bir gelişme gösteren bir Samsun bölgesi. Yeni Mahalle, Körfez. Buralar artık merkezde insan kalmadı. Herkes de genelde buralarda. Çok nezih yerler. Sahile yakın, sahil yolu. Gerçekten sevdiğimiz bölge.
Evet, şu an kavşak karıştı gördüğünüz gibi. Niye karıştı? Dönüş yapacak olan sürücüler doğru şeritlerinde olmadıkları için. Bir de ambulans sesi var. Bak ne oldu? Biz orta şeritte olduğumuz için normal güvenli bir şekilde gittik. Samet Soylu hoş geldin kardeşim. Bu bölgede genelde sıkıntılar hep döner kavşaklarda oluyor. Çünkü sürücüler dönüş yapacakları şeritlerde olmadıkları için. Mesela sola dönecek olan kişiler en sol şerit değil de döner kavşakların en solunu tercih ediyor, sağını tercih ediyorlar. Dönüş yaparken de en sağdan en sola dönerseniz ne olur? Kaza olur. Ambulans gidiyor. Geçiş üstüne sahip bir araç. Yol veriyoruz. Her zaman. Aslında konvoyla bir sahil yapmamız lazım da avcı başına söylemek lazım. <laughs> Sahil mükemmel görünüyor. Havalar da ısınmaya başlayacak inşallah.
Şöyle bir yan profilden alıyoruz araçlarımızı. Evet, çok güzel. Konvoya devam. Burcu Şahin geldi gitti. Anıl Uyar, hoş geldin dostum. Şu an 4 tane kurumumuzda konvoyumuza devam ediyoruz. Geldiğimiz mevki Yeni Mahalle. Bütün Samsun halkımıza, adaylarımıza, takipçilerimize selamlar. Evet, sinyal vermeden önüme geçti gördüğünüz gibi. Yani taşsak bile sinyal vermemiz lazım. İstanbullu sürücüler hiç sinyal vermedi bugün gördüğüm Samsun'a gelen. Evet, sarı yanıyor. Fasılalı sarı ışık yol ver anlamında. Dikkatli ve kontrollü geçiş. Evet, önümüzdeki araçları takip mesafesinde takip ediyoruz. Şimdi sağa dönüş yapacağız galiba. Emre Çağla, hoş geldiniz efendim.
Evet, Mart ayında başlayan pandemi sürecinden sonra 1 Haziran'da bütün direksiyon sınavları hepsi faaliyete başladı. Sınavlarımız yapılıyor. Derslerimiz iş makinesi, SRC, ODE, ÜDE, ehliyet, manuel, otomatik, motosiklet eğitimlerimiz, trafik eğitimleri, ilk yardım eğitimleri, yüz yüze eğitimler hepsi başladı, devam ediyor. Haftaya da sınavlarımız var. Geçen hafta da sınavlarımız oldu. Herkese başarılar diliyoruz. Evet, araçlarımızı park ediyoruz ve yayınımızı sona erdiriyoruz. Herkese saygılar, hürmetler. Bütün Samsun halkından takipçilerimize ve adaylarımıza başarılar.